Arkadaşlar herkese selam. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Mordoğan'daki sayılı günlerim kaldı artık. Bugün pazartesi, çarşamba günü kaçıyorum. Dedim madem yaklaşmış gitme günüm, Roma'ya gitmezsem olmazdı ve size bir Mordoğan turu vlogu yapacağım. Öyle daha yeni diğerlerini attığım için çok ayrı ayrı ve bir tık alakasız gibi oldu ama neyse. Şimdi iskeleye iniyorum. Bizimkiler Yiğit'i almak için önden gitmişlerdi. Yiğit şu anda parktaymış. Yani şu anda saat yani akşam bile gitsem çok sıkıntı çıkmayacak. Çünkü Yiğit parka gidince çıkamıyor. Bu yüzden sıkıntı yok. O yüzden saat olarak Mordoğan'daki tatilimin de sonuna gelmiş bulunmaktayım ne yazık ki. Üzüyor. Gerçekten üzüyor. Annemlerden sonra Gizem'e gideceğim. Gizem'le son bir görüşeceğiz. Çünkü arkadaş da salı günü kaçıyor ne yazık ki. İkna edemedim, dedim ki çarşamba günü dedim birlikte gidelim. Bir İzmir turu yapalım. Kızı ikna edemedim. <laughs> İkna olmuyor. Çarşamba günü dersi varmış ondan tabii ki. O yüzden yarın da gene bir turlayacağız sizle birlikte. Sonrasında zaten kaçış olacak. Aslında aklımda başka bir plan daha var. Giderken de Iğdır'a gitmeyi düşünüyorum. Bu yüzden tam emin değilim. Şu an hiçbir şey tam net değil ama Iğdır'a gitme olasılığı çok yüksek.
Eğer gidersem zaten görürsünüz. Çünkü Iğdır'ı o kadar çok seviyorum ki yani. Gerçekten Iğdır'a olan sevgim yani bilmiyorum. Mordoğan'dan daha fazlasını oraya karşı hissediyorum aslında gerçekten. Çünkü şey var orada bir tane tepede antik tiyatronun olduğu bir yer var. Bilen var mıdır bilmiyorum. Abi oraya gittim, tamam mı? Oraya çıktım. Bir manzara. O manzara başka hiçbir yerde yok. Yani gerçekten bana bir mutluluk veriyor. İnşaat da var, çok güzel. Mordoğan arkadaşlar çığırından çıktı. Asla eski Mordoğan değil. Her yerde ev var. İkinci İstanbul olma yolunda ilerliyor ama ev olarak tabii yani. Gelişme olarak yok. <laughs> Daha gelişemiyoruz. Zor. Ama her yerde ev var ve dışarı çıktığınızda asla ama asla yani tanıdık birisiyle karşılaşmanız çok zor. Yani imkansıza yakın bir zorluk aslında bu şu anda. Yani evini satıyorlar, tamam mı? Ama dışarıdaki insanlara. Otomatik buradaki buranın temel olan halkı, yerel halkı başka yerlere göç ediyor. Bu yüzden son 3-4 yılda inanılmaz bir değişim yaşandı. <laughs> Yani şu an kendimi şey gibi hissediyorum ya. Şehir tanıtan programlar var yani. Şu an aynen öyle hissediyorum. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Mordoğan'da yaşayanlar bana hak verirler ya. Gerçekten kim bir kere şey yapabiliyor ki? Eski insanları görebiliyor ki yani. Yok, çok zor bir şey bu gerçekten. Önünde şu an iki tane insan geçiyor, yok tanımıyorum. <laughs> Ki 22 yıldır buradayım ben arkadaşlar. Yok. İnsanlar çok değişmişler. Ama de insan olarak yani. Aynı insan farklı karakter değil. Ha keşke öyle olsaydı, daha mantıklı olabilirdi. Ama ne yazık ki. Yoruldum. Gerçekten bir tık yoruldum da neyse. Şimdi her ne kadar Yiğit'i almayacak olsam da yine oradan geçeceğim. Çünkü bir önceki videomda İstanbul'daki vedayı silmiştim. Orada söylediğim bir şey vardı. Yapmak istediğim bir şey. Birini bulursam yapacağım. Hala daha bulamadım. Birisini ya bulursam direkt yapacağım. Bakalım. Neyse. Yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hep beni, hep beni görmek olmaz arkadaşlar, değil mi? Size ufacık bir Mordi turu şu an. Hani şöyle her yerden deniz manzarasının gözükmesi kadar şanslı bir şey yok herhalde. Ay pis pis. Yeşillik, yeşillik, yeşillik. Klasik yeşillik. Ne kadar canlı gözüküyor, inanamıyorum. Ay papatya. Çok seviyorum. Kamerayı kapatmasaydım tabii. Ne kadar güzelsiniz siz öyle. Cıvıl cıvıl ya. Çok güzel değil mi?
Şu an sanki ufaktan bir kuş ofisi oldu bir saniye. Zaten vardı da şu an bir canlandı gibi hissettim arkadaşlar. Bakın. Ya gül ay. Rengi çok güzel ama kokusuna tahammülüm yok arkadaşlar. Gerçekten yani şu renkler şahane ama benim güle karşı bir şeyim var ya. Of, çok güzel değil mi? Her yerde çiçek çiçek ya, şunlara bakın. <laughs> Çok tatlılar ya. İşte Mordoğan'da her yerde böyle arkadaşlar. Ya ağaç ya çiçek ya bir şey. Ama böyle hep bir bitki, hep bir canlı vardır. Zaten Mordoğan bunlarsız olmaz ki ya. Ay benim eski okulu. <laughs> Burayı aşırı seviyorum ya. O kadar güzel anılarımız vardı ki burada arkadaşlar. İşte mazi. Bakın. Şurada yaşadıklarım bak. Tam da şu bölümde yaşadığım heyecanları asla unutamıyorum var ya. Ve Yiğit'in okulda hemen şu tarafta. Zaten parktan <laughs> gözüküyor. Şu bayrakların olduğu yerde. Bayraklar gözüküyor mu bilmiyorum. Gene güller. Ya gül benim midemi bulandırıyor gerçekten. Küçük çocuğumuz. Benden şuradan gideceğim, dur ya. Nereden gideceğimi şaşırdım arkadaşlar şu anda. Güller. Her yerde bir gül var. Yazlıkçılarımız yine meydanlarda. <gasps> Renge bakar mısınız? Rengarenk yapmışlar. Çok hoş. İnanamıyorum, çok hoş. Gerçekten insana çok güzel hisler hissettiren bir yer ya. İnanılır gibi değil. Çok hoş. Ya gül neden sevmiyorum? Kokusundan sıkıntı ya. Benim midemi bulandırıyor. Kusasım geliyor. Gerçekten gülün kokusu benim kusmama sebebi. <laughs> Yani gerçekten öyle yani. Midenizi bulandırmak istemez ama gerçekten öyle. Rengi çok hoş. Yapısı falan böyle okey ama yani şekli tarzı olarak, yapısı derken şey olarak değil, böyle yaprak yapısı falan bahsetmiyorum ama kokusu benim midemi deli gibi bulandırıyor. Aşırı hem de yani. Ama şey karşı değil mesela. Gül suyu o kadar ağır gelmiyor. Sadece gülün kokusu bana çok ağır geliyor, o kadar. Onun dışında çok fazla bir sorun yok. Park nerede be? Ay, tatlı renkleri yok mu arkadaşlar? İnanamıyorum. Çok canlı canlı.
Ya canım Mordoğan'ım, ben gitmek istemiyorum. <laughs> Gitmek istemiyorum ki. Şu ne ağacı lan? Sanırım muşmul olabilir mi bu ya? Bilmiyorum. Şimdi tam dibine girmek istemedim ya. Sahibi mahibi gelir kıza <laughs> diye. Bir tırstım açıkçası. Yani çok tatlış bir yerimiz işte Morde'de arkadaşlar. Gene bir deniz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tane kuçu kuçu. Ha, çok güzel.
Koç. Bu da aynı. Bak, bu da yapan ben.
Hayır diyorum sana ama. Arkadaşlar hepinize selam. İskeleden çıktık. Gizem'in evine bayağı bir yaklaştığımda Gizem'e gideceğim aklıma geldi birden. Sonra direkt aradım defalarca. Açmadı. Sonra evine gittim. Meğerse kız uyuyormuş. Telefonda sessizdeymiş. İşte sonra kalktı. Kahve falan içtik. Sonra muhabbet sohbet ettik. Eskilerle falan <laughs> konuştuk. Şu an şey gibi emekli olmuş da hani gençlik yıllarından bahseder gibi oldu şu an. Hani işte lise hayatından falan böyle konuştuk ettik. Gizem de sağ olsun bu yıl mezun oluyor. Ya sağ olsun alakaysa. İşte bu yıl mezun oluyor. Son 3 haftası mı ne var? Aklıma bir an dedim ki işte sizin mezuniyet kutlaması falan filan bir şeyleri var mı yok mu dedim. Bir fikri yokmuş ve hiçbirisinin bir fikri yokmuş. Şaşırtıcı <laughs> açıkçası. Ben mezuniyet yapamadım. Çünkü sağ olsun korona zamanına denk geldi böyle pat diye. Bu yüzden olmadı. İçimde kaldı. Büyük içimde kaldı. Ama neyse yani. Dedim ki Gizem'e. Gizem eğer yaparsanız kavalem benim, ona göre. Ben de gideceğim yaparsa. Sonra yazlık elbise falan böyle baktık ettik. Kızın geçen sene aldığı elbise 90 TL. Bu sene 260. Lütfen buradan bunu yapan kişilere sesleniyorum. Sevgili devletimize, <laughs> sevgili bu işi yapanlara. Arkadaşlar düzeltin şu işi Allah aşkına. 90'dan 160 ne alaka? Ne alaka? Hani alan da yok. Alan da yok. Elinizde patlamıyor mu onlar? Ve bir şey diyeceğim. Konudan bağımsız bir şekilde yani. Şu ne? Şu kum işte toprak görüyorsunuz değil mi? Şu ne yani? Niye? Aynı şey burada da var.
Temizleyip oturdum. Anladınız zaten şu an parktayım arkadaşlar. Parkı seviyorum ya. Rüzgar, huzur, güneş, sessizlik. İnsan kendiyle baş başa oluyor. Tabii ben şu anda sizlerleyim. Orası ayrı ama olsun. Siz zaten onun yanımda ya. Ben sizi seviyorum. Ay yorgunum ya gerçekten. Ve artık her gün 7.30'da gözlerim açılıyor ya. Şaka mı bu, 7.30 niye ya? Niye yani, tatile gelmişim. Hala 7.30'da gözlerim açılıyor. Ağlamak istiyorum ben. Ne anladım ben bu işten <laughs> arkadaşlar. Abla, sister'ım. Gelmen gereken konular var. Ablamın buradaki son zamanlarında sürekli biz bu parka geliyorduk. Burası liman yürüyüş. Burası düz mü duruyor? Aynen. İşte liman yürüyüş falan yapıyorduk, ediyorduk. Şimdi de ben geliyorum. Mordoğan'ı özleyeceğim. Gerçekten Mordoğan'ı özleyeceğim. İçime şey kaldı ya. Size söyledim mi ben hani Iğdır'a gideceğimi falan söylemiştim giderken. Az önce aynen söylemiştim tabii. Iğdır istiyorum ya. Gerçekten of. Orayı istiyorum gitmek. Oraya gitmezsem içimde kalacak. Bakayım bu videoyu editlerken <laughs> gitmiş miyim yoksa içimde mi kalmış? Çünkü buradayken gerçekleştirmek istediğim bir plan gerçekleştirilemedi. Olmadı ne yazık ki. Nasip kısmet. Sanırım böyle kalması daha mı iyi acaba ya? Gerçekten arada bir düşünüyorum. Diyorum ki bence böyle kalması daha iyi gibi düşünüyorum. Sonra bazen diyorum ki yok ya diyorum, sonuca varmalı falan. Bilmiyorum ya. Kararsın. Normalde hep şey derdim mesela. Şu an bunu sesli düşünüyorum. <laughs> Yağmur Çevik 2. <laughs> İzledim belli olmuyor değil mi arkadaşlar? Ben dışında hep kadınla konuşuyoruz ya. Şey, ne oluyor? Bir şeyin acaba şey var şimdi. Herhangi bir konuda devam etmen için eskiden eğer öyle bir konuda bir şey yarım kalmışsa onun tamamlanması gerektiğini düşünüyordum da şu anda diyorum ki yani tamamlanmasa mı acaba? Çünkü şöyle hissediyorum. O düşünce beni zihinde tutuyor ya. <laughs> Çok saçma. Ama öyle yani. Düşünüyorum çünkü diyorum ki acaba böyle midir şöyle midir falan filan diye. Eğer bilirsem nasıl olduğunu ne olduğunu derim ki böyle. Düşünmeme gerek kalmayacak ya da kafa yormama gerek kalmayacak. Şimdi aklımda 1 milyon tane senaryo çıkabiliyor mesela. Bu da beni zihinde tutuyor. Ama bilmiyorum yani. Öğrenmeyi istediğim büyük bir taraf var ama istemediğim de aynı taraf. Karışığım. Ben hala <laughs> bıraktığınız gibi arkadaşlar. Hala karışığım. Olsun. Güzel. Bu tatil nasıl bir tatil oldu? Normalde giderdik yani bir Çeşme'ye. Rotamız şu şekilde oluyordu hep. Haritayı söylüyorum şimdi size. Balıklava, Ildır, Çeşme, Alaçatı ya da tam tersi Alaçatı, Çeşme, ne Zımbırtı Çeşme. İkisinden bir tanesi de yer değişebilir, bilmiyorum. Şu an hatırlamıyorum. Şu anki rota sadece Mordoğan. Çok sinir bozucu bir olay gerçekten ya. Aslında Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok boş. Yani Çeşme ve Alaçatı gerçekten çok boş. Sadece mekanlar var, deniz var. Deniz var, okey. Mekanı zaten sen İstanbul'da falan da bulabilirsin zaten, anladınız mı? O kadar boş ki bana geliyor yani o Çeşme ile Alaçatı. İnanılır gibi değil ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bilmiyorum. Sadece mekan düz. Tamam, o her yerde var. O her yerde var. Başka bir şey yani. Sessiz desem sessiz alakası yok. Alakasız bir şekilde sessiz zaten değil yani. Öyle bir şey yok. Peki bu insanlar buraya neden gitmek istiyor? Hiçbir şey bulamıyorum. Ki zaten ben Alaçatı ya da Çeşme demiyorum. Dümdüz Iğdır. Iğdır deme nedenim de zaten şu zaten. Söylemiştim bunu da. Bir de adam <laughs> geçti bak ya. Arkadaşlar olabilir. YouTube'çuyum ben burada ya. Bakmayın arkadaşlar. <laughs> O antik tiyatronun olduğu bölüm. Şu anda zaten ben orası için istiyorum yani. Oraya gidip de o manzarayı seyretmek yani. Ve şu an şurada dümdüz durup da burada ev mev işte arsa yapılan evler göreceğime orada güneşin battığını izleyebileceğim bir deniz. Abi çok güzel <laughs> değil mi? Ağlayacağım. Benim oraya gitmem lazım gerçekten. Eğer ki çarşamba günü erkenden çıkarsam rotam belli yani. Gerçekten rotam belli. Buradan acaba diyorum ki ama aynen İzmir'e gitmem lazım. Çünkü oradan Alaçatı'ya var. Oradan Ildır'a geçiş olabilir de böyle bir şey istemiyorum. Yapsam yapsam şey yapardım. İzmir, İzmir'den Iğdır, Iğdır'dan geze geze tekrardan Iğdır, Çeşme, Alaçatı, İzmir yapardım yani. Bilmiyorum ya. Kararsın ki. Çarşamba günü olsun bakacağız. Ayrıca yarınki planımızı da yaptık Gizem'le birlikte. Sabah kahvaltısı sanırım Gizemlerle olacak, bir fikrim yok. Ama yarın da büyük bir bölümü Gizem'le olacak. Ki zaten daha biz bu sabah annemle birlikte yarın Çeşme'ye falan gideriz diye <laughs> düşünmüştük. Ama sanırım o plan iptal oldu yani. Annemi ben daha yerinden kaldıracağım da oralara götüreceğim de yani. Kadın ne söylesem kadın diyor ki gerek yok ya diyor. Ne gerek var diyor. Kadının ilk tepkisi direkt bu. Ne gerek var? <laughs> Anne yaşayalım mı? Ne gerek var? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa, gerçekten inanılır gibi değil ya. Ablam bir sonraki gün gidecek, tamam mı? Ben dedim ki ablam, abla dedim zaten yarın gideceksin dedim. Gel bugün bir limana gidelim, yürüyüş yapalım eskisi gibi dedim. Diyor ki ne gerek var? <laughs> Gelmeyeceğim ki. Sonra dedi ki akşama doğru belki ama öyle bir ihtimal olacağını düşünmüyorum dedi. Sonra ben dedim ki zaten öyle bir ihtimal olacağını şu an ben de düşünmüyorum, hiç merak etme. Yani yok, öyle bir ihtimal yok arkadaşlar ya. Ablamla ben bir şeye eğer hayır diyorsak onu evete çevirmek. Bir şeye evet diyorsak da onu hayıra çevirmek o kadar zordur ki. Ve kafamızda bir şey bitirmişsek tamamen bitiriyoruz.
Çok keskiniz. <laughs> Bu konularda şeyi yok yani. Bir terahuz, tahaffuz ne derler lan ona? Öyle bir şeyimiz yok yani bizim. Bir şeyde keskin bir cevap veriyorsak bitti. Dönüşümü yok onun. Yani o kadar. Ki bir şeyleri bitirmek de aynı şey yani. Öyle herhangi bir şeyden vazgeçmişsek bitiririz. Bir daha arkamızı dönüp bakmayız. <laughs> Öyle bir keskin çizgilerle ilerliyoruz. İki tane Polat kardeş <laughs> keskin çizgilerle ilerliyor arkadaşlar. Ne yapacaksın abi, ne yapacaksın yani, ne yapacaksın? Allah Allah, bir şey olmamışsa olmamıştır yani. Neden zorlayasın ki bir şeyi? Ki şu an herhangi bir şeyden bahsediyorum bu arada yani. Denersin olmaz, bitirirsin, bitti. Bir daha geri dön. Aynı şeyi bir daha yap ya da bir daha dene. Sonuç gene aynı şey çıkacak ki. Yani aynı şey çıkacak. Çünkü beğenme demek ki olmadığı için yani beğenmemişsin yani bir şey olmamış ki, içine sinmemiş ki olmamış, devam edememişsin. Neden bunu bir daha tekrarlayasın ki zaten arkadaşlar, ne gerek var ya? Diyorum. Bu sabah bir tane story attım. Ekin Koç bir tane programa çıkmış. Neydi o adamın ya adı? Adamın adını şu an unuttum ya. Selin Şekerci ile bir ara sevgili oldu bu hatta. Ama adamın adı şu an asla aklımda değil. İbrahim Selim, İbrahim Selim aynen şu an hatırladım. İbrahim Selim'in programına çıkmış. Ekin Koç'a diyordu ki işte kendine evli olsan boşanma sebebi ne olurdu diye. <laughs> Çok alfa bir hareket. Evlilik zaten boşanma sebebi değil midir diye. Evlilik gerçekten başlı başına bir boşanma sebebi yani. Ne gerek var? Abi hiç şeyim yok ya. Geçenlerde de annem öyle bir muhabbet attı ortaya birden. Oturdu işte ben herkesin düğüne gittim. Siz de düğün yapın da geri <laughs> gelsinler falan diye. Dedim ki anne sen hepsini çöpe attın, bunun farkında mısın diye. Çünkü olay şu yani, evlilik gerçekten çok gereksiz. <laughs> Aşırı, hiç kimseye ben böyle bir şey yapmıyorum. Evlenmeyin arkadaşlar. İkincisi düğüne, kına, çeyiz, Allah. <laughs> Beni atın ya. Beni bir balkondan bir camdan aşağı atın arkadaşlar gerçekten. Bir kere düğün yapıyorsun, tamam mı? Bir de Türk halkında şöyle bir şey var arkadaşlar. Borç harç yapıyorsun, o kadar para gidiyor. Deli gibi paralar gidiyor ve 2 saatlik bir şey için ve sen asla eğlenemiyorsun. Asla keyif alamıyorsun. Sadece yorgunluk, sinir, stres. Ben bunun için mi o kadar parayı saydım peki <laughs> oraya? Bana bunu bir açıklar mısınız ya? Yani hayatımda gördüğüm en mantıksız olay galiba bu düğünler. Gerçekten mantığını çözebilmiş değilim. Olay şu. Eğer evlenmek istiyorsan, eğer öyle bir delirdiysen, <laughs> hadi öyle bir çıldırdım diyelim. Şöyle aile arasında bir nikah bitti. Yemek bitti. Arkadaşlarla birlikte deli gibi eğlenip içip yiyip sıçacaksın. Full party ama arkadaşlarla. Bu aile için nikah, sonra arkadaşlarla eğlenmek. Başka bir şey aklıma gelmiyor yani. Evlilik dendiğinde aklıma başka hiçbir şey gelmiyor yani. Yok yok çünkü yani diğeri gerçekten delilik ya. <laughs> <laughs> Evlenen arkadaşlarımla <laughs> şu an şeyim de yani. Benim düşüncem arkadaşlar. Evlenen arkadaşlarım şu an bana sinirlenmesinler ama gerçekten bana çok mantıksız geliyor. Düşünsenize abi, deli paralar gidiyor ya. En aşağı 80 milyar diyeceğim. En aşağı 80 bin. Ne gereği var diye düşünüyorum da yok. Davet edilsen zaten o davetiyeler çöpe gidiyor. Mantık yok. <laughs> Düşünün, mantık yok arkadaşlar. Şaka mı bu ya? Vallahi evlenmeyin. <laughs> Canını seven evlenmez. Ya da direkt canını seven düğün yapmaz gerçekten. Ben çevremden birkaç kişiye evliliği yasakladım bu arada. Yok yasak yani. Annem diyor ki peki ben <laughs> ne yapacağım? Düğün olmayacak mı? Diyorum ki anne olmayacak. Anne bunu artık kendine alıştır. Düğün evlilik yok. <laughs> Yok. Korkunç gibi gözüküyor yani gerçekten. Zaten beni tanıyanlar bilirler. Ciddi herhangi bir şeye <laughs> karşıyım yani. Herhangi bir konuda ciddiyet. Zaten ciddi olan ortamda bir kere ben olmam. Benim ciddiyete karşı bir arzam var <laughs> arkadaşlar. Ciddi ortamda ben direkt zaten yapamıyorum. Şeyi hiç unutmuyorum. Ay çok kötü, çok rezil bir anım arkadaşlar ya. Bir keresinde komşumuzun bir eşi ölmüştü, vefat etmişti. Haberi duyduk. Gittik evlerine. Kıza buraya gelmişti başka bir şehirden. Abi kızı kapının önünde çığlık çığlığa, feryat figan. Yaptığım hareket istemsizce, yemin ediyorum istemsizce gülme krizine girecektim az kalsın. Kendimi zar zor tuttum. Anneme diyorum ki anne bunlar beni dövecek, ben eve gidiyorum. Eve gittim. Eve gittim yani, yok kriz. Geldi bana yani. Ben gerçekten yapamıyorum ya. Garip bir huy. <laughs> Ama yani istemsizce olan bir şey.